Dostlar selamlar saygılar hepinize. Evet, Borsa İstanbul haftanın 3. açılış gününü pozitif tamamladı arkadaşlar. BIST 100 günü 58.81 puan artışla, yani %0.60 artışla 9886 puandan kapattı. İşlem hacmi 104 milyara yakın idi. Evet, yukarı ivme devam ediyor. Özellikle Aralık arasındaki faiz, yani bu ayki faiz indirim beklentileri ekseninde. Sevgili arkadaşlar, şimdi sizlere 15.49'da kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haber ile karşınızdayız. Nibaş Beton, Niğde Beton Sanayi Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin %500 oranında SPK'ya başvuru yapmış. 11. ayın 5'i 2024'te alınan karar 54 milyonluk sermaye 270 milyon arttırılarak 324 milyona %500 oranında iç kaynaklardan bedelsiz verilecek arkadaşlar. Ve bununla ilgili SPK'ya başvuru yapılmış. Nibaş %500 oranındaki sermaye arttırımı için SPK başvurusu gerçekleştirmiş. Artık bundan sonraki işlem SPK'nın inceleyip buna onay verip vermeyeceğini beklememiz gerekiyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.